Kapanmasa iyi olurdu. Fakir fukara faydalanıyordu. İyi olmamış.
Sizce yanlış bir uygulama mı?
Evet.
Siz de ekmek almaya mı bakıyordunuz?
Yok, ben öyle baktım. Ben buralı değilsem, ben Adanalıyım. Buraya gezmeye geldim. Tesadüf buradan geçtim. Şimdi orada simit gördüm, aldım birkaç tane. İşte birkaç tavuğunu da şu caminin önüne koyuvermek için aldım. Faydası olsun diye.
Peki Adana'da da var mı halk ekmek?
Evet var.
Orada da satılıyor mu? Vatandaş memnun mu orada?
Satılıyor.
Olmaması lazım. Yanlış olmaması lazım. Durumu olmayan vatandaşlar bin üç yüz liraya, bin beş yüz liraya ekmek alırken bin liraya ne güzel burada satıyorlardı. Yanlış bir uygulama.
Vallahi ne diyeyim işte mağdurlar şeyde kalır yani.
Doğru bir şey mi sizce? Bir, yani
Kapalı olması doğru değil. Tamam doğru.
neden doğru değil peki? Garibanlar aldığı için mi abi?
Tabii ya. İhtiyacı olanlar geliyor. İhtiyacı olmayan gelmiyor ki. Evet. Tabii açık olması lazım.